LST Mert. Bugün yanımda LST Umut var. Hoş geldin Umut. 3 like istemiştim diğerki videoma. 3 like gelmişti arkadaşlar. Bugün ise Umut'la Bed Wars videosu çekeceğiz. Ranklar değişti. Obsidian Prensi birim. Dünya sıralamasında bu şekilde arkadaşlar. Jolly 5, 4. olmuş. Çok sıkıntılı eleman ya. İstek attı kabul. Yeni kostüm gelmiş bu arada. Bununla ilgili de video çekerim. Elmas kılıcı da bu şekilde. Yani almaya değer mi? Değmez bence. Bir de şu boynuz var. Aga bu 21. şey. E, boynuz. Pardon 65. 65 tane boynuz gelmiş. Boyun 65 tane gelmiş. Evet. Kaç günü var mesela? 89 gün. İstek atıyorum, kabul et. Evet. İlk maçımıza başlıyoruz arkadaşlar. Bu videoya kaç like gelsin Umut? Abartma. Ama. Kaç? 5. Tamam. Bu videoya 5 like gelirse devamı gelir mi? Ne zamana? Aynen. Yarın çekerim. Umut bu arada öldüğünde direkt lobiye git. Ben de öyle yapacağım. Lobiden istek atacağım, kabul edersin onu. 8 dakikalık video olsun yeter ya zaten. Çok uğraşmıyorum. Oha adam çok güçlü ya. Kesin bak buradan belli oldu. Hop şu adamı direkt saldıralım acı. Öl. Öl. Öldü. Güzel. Umut. Takipçiler bu arada Granny videosu istiyor benden. Adam çok güçlü. Aynen çekeceğiz de. Adam çok güçlü ya. Style. Aklıma kan style geldi. Umut gel gel. 5 tane altın pardon. 6 tane altın yeter mi? Ah. Gel gel buradan gidelim ya. Oradaki adamlar çok güçlü. Bu arada arkadaşlar 20 abone olursak 3 kişiye 10 tane hesap vereceğim. Yorumlara ben yazıp ID'nizi bırakmak yeterli.
Oo, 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 bro, sakin. Kaçıyor. Adamın bulu Noel Baba. Hadi dikkat et, düşme. Öldün mü? Ben öldüm. Yapacak bir şey yok. İzliyorum seni. Umut öldün. Arkanda adam. Lobiye gel, lobi lobi. Ne? Build Battle tamam. Bu sefer de Build Battle oynayacağız. Karışık karışık oyunu oynayacağız arkadaşlar. Yeni sezon çok kötü ya bence. Ya alırsam bunun da videosu çekerim. Kötü ya. Hani gelmedi. Aşkım gel. Geliyorum. Ha, geliyorum geliyorum. Geldim. Beni eklemek istiyorsanız zaten adım YT Mert LST arkadaşlar. Oradan da eklersiniz. Başlamadım. Başlamadım. Ne çıktı? Ne çıktı? Bir şey çıktı mı? Bir şey lazım mı? Ben yoktum. Ya Umut. Bu arada benim bu ultim çok inanılmaz kötü. Ne? Ha, ambulans yapalım derken kare çizmiştik arkadaşlar. Kare yapmıştık bir şey. Penguen mi? <laughs> Aynı tepki. Oğlum nasıl yapacağız biz penguen? Ben bunu yapmam hacı. Ben bomboş kalırım bu arada. Penguen nasıl yapacağız? Oğlum yuh ya. Oyna şimdi bir yürü gitsin. Sinirlendim ya şu iş. <laughs> Buradan çıkabilsem. Çıkamıyorum. Çıktım. Neredesin?
Bu başka biri. Yukarıdayım arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Ben yapamam bu pengueni. Sen yapabilir misin? Ben hiç yapamam. Ben böyle kaldım arkadaşlar maalesef. Aa, çok zor şeyler istiyor ya. Penguen nasıl yapacağım ben? Buzlu yer yaparım daha iyi. Nasıl yapacağım penguen ya? Aga. Çok kötü olur benimkisi. O sırada kare çizince ben. Ben nasıl yapacağım penguen ya? Abartmasın bu oyunda. Kareli penguen yapacağım herhalde. <laughs> Buzlu yer yapacağım ben ya. Puan verirler. Puan verirler değil mi? Bence verirler. Bitti mi? Oğlum ne ara? Ben daha hiçbir şey yapamadım. Karlı biyon gibi bir yer yapacağım bak. Pro full karla bir şey yapacağım. Şöyle yapayım. Şöyle. Skyblock oynasak daha iyi. <laughs> Bunda PUBG varmış lan. Bu Valla. Öyle yapayım biraz. Bu çok kötü oldu ya. Ben bir daha yapmıyorum arkadaşlar. Dalga geçiyorsunuz herhalde. Kesin izlerken aa mal mal ne yapıyor <laughs> mal diyecekler. <laughs> Çok kötü oldu. Bu ne ya? O sırada birisi ev yapmıştır. <laughs> Yapan oluyor. Oğlum birine bakacaktım. Belki o sendin. İzin vermedi oyun. Oğlum bu ne yapıyor? Odun koyuyor yerlere rastgele. <laughs> Bak bunu alacaktım. Snow'u ama alamıyorum. Fakirlikten ölürüz. Bu oyunda çok fakirim ya. Hiçbir şey alamıyorum. Bok yapacağım. Gittim melon aldım. Bal kabağı aldım. Diğer turda da bizden otobüs iste. Oğlum bu kim? Birisi bana odun koymuş camımın üzerine. Nerede lan siz? Bloğu sıkıştım. Aa, çok kötü oldu. Ben bağlandım ya. Sen nasıl bir şey yapıyorsun acaba? Hadi ne olur bir sen kimin yaptığını, kimin olduğunu göreyim. Buna. Neredesin? Az önce gittiğim yere gidiyorum okey. Sen neredesin? Sen de bir dışarı çık. Ortalardayım. Dört yerin şu anda ortasındayım. Ben bir bak yapamadım. Sen de bir dışarı çıkıp gelsene oğlum. Aa, dur, seni gördüm, karşıdasın. Çıktım ben de. Dört tane şeyin ortasındayım. Abi bu kim? Bu sen değilsin. Abi bu kim? Ne? Aa, bak benim bir burası. Lan ben de ışınlandım. Çok kötü bir iz yapıyoruz ya. Vallahi çok kötü bir iz. Adam ne yapmış? Neyse arkadaşlar.
Tombal oynuyoruz gerçekten mi?
Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Oha.
Bunun adı ne? Hasan mı?
Hayır, halı saha değil.
Benziyor lan.
Halı saha yapma.
Ne yaptın?
Bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Çünkü çok çektiğim videoyu yüklenmiyor. 8 dakika üzerinde gitmişim biraz. Neyse, görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.